Bu dünya bir misafirhane iken kimse geçici olduğunu hatırlamak istemiyor. Ölüm konuşulunca rahatsızlık artıyor. Çünkü insan kendini kalıcı zannediyor. Eşyayı çoğalttı, planları büyüttü. Bırak, kendini doğmamış torunlarının bile hayatını garantiye almaya çalışıyor. Misafirliğini unutan insan için ölüm bir tehdit olur. Bu yüzden ölümden söz edilince ortam gerilir. Konu değiştirilir, şaka yapılır, kaçılır. Oysa Kur'an çok nettir. Her nefis ölümü tadacaktır. Ve devamı daha sarsıcıdır. Bu dünya hayatı ancak bir aldanış metaıdır. Ali İmran yüz seksen beş. Aldanış, yani insanın kalıcı sandığı şeylerin elinden sessizce akıp gittiği bir yerdir dünya. Kur'an dünyayı küçümsemez ama yerini öğretir. Bilin ki dünya hayatı ancak bir oyun, bir eğlence, bir süs, aranızda karşılıklı bir övünme ve çok mal ve evlat sahibi olma yarışından ibarettir. Hadid yirmi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu tek cümlede özetler. Dünyada bir garip yahut bir yolcu gibi ol. Yerleşmeyen, bağlanmayan, emaneti bilen. Asıl sorun şudur. İnsan bu dünyayı sonsuz, ahireti meçhul sandığında denge bozulur. Ve sonra kendi kurduğu yanlış denklemle dengesini kaybeden insan kaderi suçlar. Oysa yanlış formülle doğru sonuç aranmaz. Kur'an ise son noktayı koyar. Ahiret yurduna gelince işte gerçek hayat odur. Keşke bilselerdi. Ankebut altmış dört.